Vallahi yenge harikasın ha. <laughs> Masada yani resmen hiçbir şey eksik değil yani. Eksik yok masada ya.
He, eksiğimiz yoktur ama o sarı kara Fatma gelende bence süfrede çokluk olacak.
Ya yenge boş ver sen şimdi o sarı kara Fatma'yı. Tamam işte Simge yenge ne takıyorsun kafana, takma ya.
Barış, hansımıza yenge diyeceğine mence gerer versen artık çok yaxşı olar.
Affedersin yenge de şimdi sen takma öbür yengeyi kafaya yani, takma.
He, kafaya takma demek asan iş. Sen evlenen de senin arvadın başka bir elle gezerken ben de seni görürüm. Kafana takırsan yoksa takmırsan.
Yani şimdi öyle şey olur mu yengecim? <laughs> Ayıp ediyorsun yani. Hani şimdi e, Kemal'im Simge yengeyle geziyor olabilir ama bu Simge yengenin yani...
Barış! Eğer bir defa daha Simge yenge değersen baktığın zaman beni böyle göreceksin kara çıbanlar.
Alem mi gene? Yok canım, özür dilerim. Yenge benim aslında demek istediğim şey şeydi. Çünkü şimdi Kemal'im Simge'yle geziyor olabilir ama bu seni sevmediği anlamına gelmez. Gelmez yani.
Eğer beni sevirsen niye Simge ile birlikte?
Ha, e, şey, şimdi Simge hani böyle efendim bir takım gösterişli havaları olsun, hani saçı falan böyle tarzı marzı o gösterişten olsa gerek yani, ne bileyim.
Ha? Yani diyersin ki benim de bele bele göstermem lazımdı. Ha?
Da, yani şey hani sen de güzel kadınsın. Hatta Simge'den daha da güzelsin ama şimdi işte o e, Simge'nin böyle efendim e, giyimiyle olsun, bakımıyla olsun hani o güzelliğinin altını çizmesi ne bileyim yani olabilir işte.
Yani?
Yani şey şimdi senin e, güzelliğin ve kişiliğini Simge'nin de o böyle gösterişli tarzıyla birleştirdiğin zaman zannediyorum e, Kemal'in kafasındaki ideal kadın modelini oluşturmuş oluyoruz gibi geliyor bana yani.
Yani dersin ki bele.
Yani aha kapı. De, yenge ya sen bunları kafaya takma, boş ver ya, ne var? Zaten ben sabahtan beri açlıktan midem böyle bir tuhaflaşmaya başlamıştı. Simit mimit geliyor ya, şimdi ben bir kapıya bakayım o zaman.
Ay aşkım nasıl bir mahallede oturuyorsun sen ya? Of!
Aşkım neyi var mahallemizin ya? Ne kadar güzel mahalle işte.
Yani doğru düzgün pahalı bir patisserie bulmak için dört blok kuzeye yürüdük.
Ya sorma kardeşim, dört blok kuzeye yürüdük. Allah'tan yani beşinci caddeyle Madison Square'ın köşesinde bir tane patisserie bulduk da aldık bunları. Hayatım ne diyorsun sen ya? New York'ta mı yaşıyoruz? Ne kuzeyi ne bloğu?
Ay tamam Kemal tamam. Vallahi yürümekten yoruldum ya, dolayısıyla acıktım. Cazibe! Cazibe kahvem nerede? Cazi! Cazi!
Oh, Cazi üç yüz fitte. Dikkat et de vurgun yeme güzelim. Ho. Kahve diyorum, espresso diyorum. It's coffee time you know.
Affedersiniz Simge Hanım, ben fikre gitmişim de. Konak gelecek herhalde.
Konak, konak yani bak misafir anlamında. Ben anlıyorum oğlum, artık çözdüm bu işi ya. <laughs>
Maşallah maşallah Kemal Bey. Yani siz Azerbaycanca bayağı bir çözdünüz. Yakında var ya Cazibe sana Azerbaycan'dan bir de gelin getirir. Oh değmeyin keyfinize.
Sus, gülme, adamın canını sıkma. Hayatım ne alakası var ya? Sen burada dururken ben kırk blok doğuya gidip böyle Azerbaycan'dan kız alır mıyım hiç ya? Saçma sapan ya, kapatın şu mevzuyu hadi. Hadi mürebbeler de bizi bekliyor. Hadi yiyin yiyin.
Hmm. Vallahi sizin bu pa pastıriyesinin şeyi e, simidi çok şapşaneymiş be Simge yenge. <laughs> Vallahi.
Sen benden düşbere isteyersen.
Evet. Şimdi Simge kardeş, sizin bu pastıriyesinin şeyi de simidi de çok güzelmiş yani.
Ha? Ay ben geç kaldım ya, geç kaldım. Of.
Hayda, nereye aşkım ya? Aşkım gene nereye gidiyorsun? Ne bu acele yahu?
Ay aşkım arkadaşımla buluşacağım ya. on dakikaya sekiz blok öteye gidebilir miyim? Yetişir miyim?
Sekiz blok. Bu saatte Brooklyn Köprüsü'ne ek şerit açmışlardır. Bence yetişirsin.
Tamam aşkım teşekkürler. Hadi çöz.
Çüş. Harbiden çüş yani ya. Allah Allah. Bu kadın gece rüyasında New York'u mu görüyor? Ne yapıyor ya? Vallahi başımızı F B I ile derde sokacak ha. Heh, şimdi de Brooklyn Köprüsü'nde O G S geçerli mi diye sormaya gelmiştir. Kesin. Efendim aşkım.
Oy.
Vallahi hoink oldu ha.
O o o o o o o Kemal'cim. Pardon ama ben kapıdan içeri girerken sen bana efendim aşkım mı dedin?
Hayır, ben öyle bir şey demedim.
Kulağımda benim böğrülce yok. E sen bana efendim aşkım dedin direkt bana.
Efendim ben şimdi sizin kulağınızdaki sebzeleri tabii normal olarak takip edemiyorum. Devamlı değişiyor. Ama ben e, efendim aşkım demedim yani.
Ben yani yanlış duydum. Efendim aşkım bana demediysen kime dedin? Suratın koridora doğruydu böyle. Oraya doğru, bana doğru efendim aşkım dedin.
Siz koridorda birisiyle karşılaştınız mı?
No, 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 no. Hayır, hayır kimseyle karşılaşmadım.
Güzel. O zaman Cazibe'ydi.
Aa, Ca Cazibe günaydın Cihacı Bazı canımla. Ya ay, Cazibe orada bak kahvaltı masasında. Senin kafan ama koridora doğru. Efendim aşkım dedi. Kime dedin? Hı?
Efendim ben tam kapıyı açacaktım. Cazibe Hanım bana seslendi. Ben de ona efendim aşkım dedim.
Hı hı. Ben de bunu yedim.
Vallahi afiyet olsun. Yerseniz artık.
Son dediğini duydum.
Oldu.
Görüşürüz. Şarampol la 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 günaydın günaydın. Oh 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 kahvaltıya bak be. Hı.
Ee, Bir terslik oldu galiba. E, kahvaltı sofrası burada Pekmez Bey.
Ah, pardon ters oturdum ya. <laughs> Evet.
Vallahi kaynananız seviyormuş ya. <laughs> Buyurun buyurun.
Kaynanam beni seviyor ama şahsen canım tam olarak neydi senin?
E, Barış.
Barış'cığım ben seni pek sevmiyorum canım. Hadi bakalım.
E, anneniz nasıl Peker Bey?
He? Aa, ne dedi bu ya bir dakika. A, anneni, anneniz nasıl derdi? Bir daha du- duyayım.
Anneniz nasıllar diye şey yaptım ama.
Ya bu alenen benim annemi soruyor. Ya sen kimsin benim annemi soruyorsun? Ha? Kimsin lan? Ne demek istiyorsun? Sen ne demek istiyorsun? Ne, ne, ne demek istiyorsun? Anne, anneniz nasıl diyor?
<laughs> Yani hatır sorma babından şey yapmıştım ben.
Ha, hatır, hatır babında soruyorsan tamam. E, Allah'a şükür gayet iyi. E, gayet iyi. Hmm, Kemal'cim özel bir soru sorabilir miyim?
Tabii efendim, buyurun.
Bereket deden ay, gitti mi burada mı yoksa?
Aa, gitti gitti, rahat olun.
Oh! Bir bakalım ben buraya neden geldim?
Vallahi efendim biz de üç aydır bu soruyu kendimize soruyoruz ama bir türlü bulamıyoruz cevabını yani. Eğer bulursak hemen size mesaj atarız.
Gerek yok Kemal'cim. Kontrol harcamana gerek yok. Ben sana şahsen burada nakden söyleyeceğim. Ortaya söylüyorum, sen değil. Bu gece ben düşündüm taşındım. Manidar'a dedim ki, manidar dedim ya, biz şu apartmana taşınalı on dört hafta oldu. Bizim komşularımızı hiç mi aklına gelmedi şöyle bir yemeğe çıkartalım dedim. O da aa iyi olur dedi. Ben de dolayısıyla sizi bu akşam hep birlikte dışarıda lüks bir restoranda yemeğe davet ediyorum ya.
Dışarı yemeğe.
Dışarı.
Efendim çok iyi olurdu, çok iyi olurdu ama bizim bu akşam sözümüz var yani. Önümüzdeki yıllara inşallah.
Ne sözüdü ya? Söz zat vermemişsen. Haradan çıkardı?
Kızım sen deli misin be? Biz bu adama kendi sahamızda katlanamıyoruz. Tarafsız sahada ne yaparız?
Benim başa düşmedi. Ben İstanbul'a geldiğimden beri beni hiç bayırda yemeğe götürmemişsen.
Ne demek bayırda yedirmedin ya? Geçen sefer çarşıdan gelirken yedik ya.
He, yarım çeyrek arası döner. Teşekkür
Vurma bana. Niye vuruyorsun bana?
Sırtınıza buraya mı girdi? Yutun diye ya.
Peker Efendi, teşekkür edirik. Biz yemeğe gelirik.
Ha bak ge- gelirik dedi.
Gelirik.
Gelirik dedi, o zaman ben gideyim lokantada bir an önce rezervuarı yaptırayım.
Tabii tabii yaptırın, bir yandan yerken bir yandan da damlatmasın. Tabii yaptırın, yaptırın.
O zaman akşama ben sizi almaya gelirim. Görüşmek üzere. <laughs> Sen değil.
Yatatın Barış, yatatın. Yemeğe giderik, yemeğe giderik, yemeğe giderik.
Ho, ho, hey o sevin sevin, çok güzel çok güzel. Bu prototip kim bilir bizim için neler planlıyor, senin haberin yok ya.
Ben bilmirəm, mən yemeğe giderem, o mənə bestir. Yemeğe giderik, yemeğe giderik.
Ba- bana bakın, madem Peker Pekmez ısmarlıyor yemeği, o zaman sekiz on tane fazladan söyleyin yemek de böyle paket yaptırtırsınız. Hem Peker Pekmez'e girer, hem benim de karnım doyar kardeşim.
Aa, konuş konuş sen daha konuş. Birazdan bize girecek Hulusi ve bizi paket yapacak. Hadi hadi geç kaldık işe hadi.
Hadi hadi o zaman Kemal. Hoş.
Sevin sevin.
Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.